Merhabalar. Eğitimimizin dördüncü konusu olarak işleyeceğimiz konu İş Sağlığı Güvenliği Kanunu on ikinci maddesinde belirtilen tahliye konusundaki yükümlülükler. Öncelikli olarak bu maddenin yasal mevzuatına baktığımızda şöyle tanımlamaktadır. Ciddi, yakın ve önlenemeyen tehlikenin meydana gelmesi durumunda işveren, sizin için işveren vekili, çalışanların işi bırakarak derhal çalışma yerlerinden ayrılıp güvenli bir yere gidebilmeleri için önceden gerekli düzenlemeleri yapar ve çalışanlara gerekli talimatları verir. Yanı sıra durumun devam etmesi halinde zorunluluk olmadıkça gerekli donanıma sahip ve özel olarak görevlendirenler dışındaki çalışanlardan işlerine devam etmelerini isteyemez. İşveren, çalışanların kendileri veya diğer kişinin güvenliği için ciddi yakın bir tehlikeyle karşılaştıkları ve amirine haber ver, hemen haber vermedikleri durumlarda istenmeyen sonuçların önlenmesi için bilgilerin mevcut teknik donanımları çerçevesinde müdahale edebilme imkan sağlar. Böyle bir durumda çalışanlar ihmal veya dikkatsiz davranışları olmadıkça yaptıkları müdahaleden dolayı sorumlu tutamaz. Arkadaşlar, pratikte bu maddenin uygulaması şunu anlatmaya çalışıyor. İşveren vekili olarak işletmenizdeki acil durumların tanımlanmasını yapmak durumundasınız. Bu acil ve önlenemeyecek olan tehlikelerin tanımlarını işveren, işveren vekili olarak çalışanlara bildirmek, bu konuda yeterli sayıda çalışanlar arasında bu konuyu yönetip yönlendirebilecek profesyonelleri atamak, bunların eğitimlerini yapmak, bunların tüm çalışanlara duyurulmasını sağlamak durumundasınız. Buna mukabil bu eğitimleri almaksızın acil ve yakın bir tehlike olması, örnek olarak büyük yangın tehlikesi, büyük kimyasal patlamalar, deprem, sel gibi ciddi afetlerin öngörülebildiği durumlarda, bunlar aniden gerçekleştiğinde herhangi bir eğitimleri olmaksızın, herhangi bir şekilde görev tanımlarında çalışanın bu tür acil durumlara müdahale yetkisi olmaksızın sadece pozitif bilimlerin gerektirdiği veya insani duygularla hareket ederek yakınındaki çalışma arkadaşına yardımcı olmak adı amacıyla yaptığı müdahalelerden sorumlu tutamazsınız. Şu kadar ki bu kişiler eğer işletmedeki acil durum sırasında çalıştıkları bir ekipmana zarar vermeyi istemedikleri halde sadece acil duruma müdahale için yaptıkları bir hasar söz konusuysa bu hasardan dolayı da çalışanı sorumlu tutmanız mümkün olmayacaktır. Bu amaçla bu maddenin yürütülmesi ciddi ve önem arz eden bir konudur. Dolayısıyla işletmenizde çalışanların bilebilecekleri, acil durumda nasıl hareket edeceklerini gösteren bir acil durum planının hazırlanması kanun hükmünde karara bağlanmıştır.
Tabii ki acil durum planlama için hazırlama rehberleri Çalışma Bakanlığı tarafından hazırlanmış ve gördüğünüz internet adresi tarafların kullanımına sunulmuştur. Özellikle burada acil durum planında hazırlanması gerektiğinde acil durum planının tanımlaması ülkemizin AFAD Genel Müdürlüğü tarafından insanın canı ve malıyla diğer faaliyetlerinin olağan dışı olayların sonuçlarından en az kayıp ve zararla kurtarılması için yapılması gereken iş ve işlemlerin olaylar ön, olmadan önce planlanması veya olay sırasında zamanında hızlı ve etkili bir şekilde uygulanması gereken tüm faaliyetler olarak tanımlanmıştır. Yani sadece acil durum ekiplerinin belirlenmesi ve eğitimleri değil, bu ekiplerde görev almayacak olan çalışanların tahliye edilmesi, bunların zarardan en az etkilenecek şekilde tatbikatların yapılması bu planın içerisinde yer alması gerekmektedir. Bu anlamda acil durum yönetimi dört aşamaya ayrılmıştır. Bir, önleme; iki, hazırlık aşamaları; üç, müdahale ve dört, yenilenme. Yani önce bu acil durumu oluşturacak olan tehlike kaynaklarını belirleyip bunların risk değerlendirmelerinde tanımlarının yapılması, bu riskin oluşturacağı tehlike, riskin oluşturacağı iş kazası veya olumsuz sonuçların en aza indirilmesi için önlemlerin belirlenmesi, bu önlemlerle ilgili gerekli hazırlıkların yapılması, insan kaynağının tespiti, ekipman kaynaklarının tespit edilmesi, bunların nasıl seferber edileceği ve nasıl haberdar edileceği, olayın oluşumu durumunda müdahalenin nasıl gerçekleşeceği ve müdahale edilmesi sırasında tehlikelerin nasıl bertaraf edileceği, olası risklerin nasıl elimine edileceği tanımlanmış olmalıdır. Ve tabii ki acil durum rehberlerinin çok tehlikeli işletmelerde senede bir kere, tehlikeli işletmelerde iki senede bir kere, az tehlikeli işletmelerde ise üç senede bir revize edilmesi tavsiye edilmektedir. Tabii sadece acil durum sizin işletmenizde gerçekleşmeyebilir. Çok tehlikeli bir işletme konumunda ciddi kimyasallar kullandığınız veya herhangi bir şekilde deprem ve sel anında çevre bir çevrenizde bulunan diğer işletmeleri veya mücavir alanda yerleşim sağlamış olan kişileri, yani komşularınızı da tehlikeye atabilecek durumlarında etki alanına giren alanlar olarak ve özellikle ortak sağlık, özür dilerim, organize sanayi bölgelerinde çalışıyorsanız o bölgelerdeki komşu işletmelerinde bundan etkileneceğini düşünerek etki alanına giren iş yerleriyle de işbirliği yapmanız beklenmektedir. İlk yardım ve tahliye gerektirecek olaylar ise İş Sağlığı Güvenliği Kanunu hükümlerince yayınlanmış olan yönetmeliklerden iş yerlerinde acil durumlar hakkında yönetmeliğe göre ilk yardım ve tahliye gerektirecek olay ve kazalar da acil durum olarak sayılmaktadır.
Yani herhangi bir şekilde oluşmuş olan bir iş kazasında çalışana uygulayacağınız ilk yardım da hangi koşullarda yürütülecektir? İş sağlığında sorumlu profesyonelleriniz, iş yeri hekiminiz veya diğer sağlık personeli bu durumlarda nasıl hareket edecektir? İş güvenliği uzmanı nasıl koordine olacaktır? İşletmenin acil durum yönetim ekibiyle nasıl koordine olacaktır? Bunların da acil durum planlarında muhakkak belirtilmiş olması beklenmektedir. Örnek olarak verilmek istenen acil durumlarla ilgili ilk yardım gerektiren kazalar, kayma, takılma, düşme, yanıklar, elektrik çarpmaları, uzuv yaralanmaları ve kopmaları ve benzeri gibi konularda sınıflandırılmaktadır. Rehberde önleyici ve sınırlayıcı tedbirler için çok detaylı bilgiler verilmekte. Burada size birkaç tane örneğini göstermek istiyorum. İlk yardım ve tahliye gerektirecek olaylar ve kazalar için önleyici tedbirler kısmında bakın şunları söylüyor. Risk değerlendirmesi yapılması, çalışanlara işle ilgili gerekli eğitimlerin verilmesi, çalışanlara gerekli iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin verilmesi. Bakın burada işle ilgili eğitimler ve iş sağlığı güvenliği eğitimleri birbirinden ayrıştırılmıştır. Yani sizin çalışanınızın çalışmış olduğu ortamdaki tehlikelerden haberdar olması iş sağlığı güvenliği eğitimi bir parçası iken çalışanınızın çalıştığı makinayı herhangi bir tehlikeli ortam sırası oluşması halinde nasıl kapatacağı, bu makinenin başka bir tehlike kaynağı yaratmaması veya çalıştığı arkadaşları arasındaki bilgi ve iletişim konuları ise çalışanın işiyle ilgili eğitimler olarak ayrı bir platformda değerlendirilmelidir. Tabii ki çalışanların sağlıklarının gözetilmesi, buralarda oluşmuş olan iş güvenliği veya iş sağlığını tehdit edici unsurlardan meydana gelen olaylar veya ramakkala formlarının muhakkak doldurulmuş olması, çalışanlarla iletişim kurarak iş sağlığı güvenliği konusunda onların geliştirici fikirlerinin dinlenmesi muhakkak dinlenmelidir. Bunun yanı sıra zemin, yol, merdivenlerin mevzuatta, standartta belirtilen kriterlerde uygun olması gereklidir. Bakın bu konuda iş sağlığı ekipmanlarının sağlık ve güvenlik şartlarının belirlenmesi konusunda yönetmelikler mevcuttur. Bunu iş güvenliği profesyonellerinizin bildiği kadar sizin de en azından bir özet bilgi sahibi olmanız sizin işveren vekili olarak sorumluluklarınızı yerine getirirken rahatlık sağlayacaktır. Bunun yanı sıra sınırlandırıcı tedbirler olarak ilk yardım ekiplerinin oluşturulması, ilk yardım personeline profesyonel ilk yardım eğitimi aldırılması, eczacı dolaplarının bulundurulması, kişisel koruyucuların donanımları, acil durum iletişim sistemlerinin kurulması, iş yeri otoparkında araçların nizami park edilmesi. Bakın burada özellikle belirtiliyor. Deniyor ki yani geriye doğru yanaştırılıp her an arabaların tahliye etmeyi kolaylaştıracak şekilde park etmesi sağlanmalı.
Farklı bir alanda ise bakın bu yönetimle ilgili bir flow chart, yani bir akış diyagramı sunulmaktadır. İlk yardım ekibinde olmanız veya ilk yardım ekibinde olmamanız durumunda neleri yapacağınız bir şekilde size özet olarak tanımlanmıştır. Benim tavsiyem işletmenizde belirli alanlarda bu tür akış diyagramlarını çalışanların göreceği yerlere asmanız ve güncelleyip tutmanız bu konudaki sorumluluklarınızı yerine getirdiğinizi ispatlamanız açısından önemli bir doküman olacaktır. Gıda zehirlenmeleri için tabii ki yemekhaneyi yönetir konumda olduğunuz için yemekhanedeki sağlık koşullarının da tespit edilmesi, bunların yönetilmesi oldukça büyük önem arz etmektedir. Özellikle şu an pandemi sürecinde yaşadığımızda işletmenizde pandemiye uygun şekilde yemekhanede oturma düzeninin oluşturulması, buralardaki çalışanların birbirleriyle temasının minimum seviyeye indirilmesi en elzem tedbirlerden olacaktır. Bunun yanı sıra yemekhanenizde çalışan çalışanların portör muayenelerinin düzenli olarak yapılması, bunların iş sağlığı ekiplerince kontrol ediliyor olması da sizin işveren vekili olarak önemli sorumluluklarınızdan biridir. Gıda zehirlenmeleri için bakın gördüğünüz gibi yine bir akış diyagramı hazırlayıp acil durum hazırlık planında bunu tavsiye olarak sunmaktadır. Bu planın veya bu akış diyagramınızın yemekhanede çalışan personel tarafından bilinmesi veya yemekhanedeki servis hizmeti gören çalışanların bundan haberdar olması, özellikle insan kaynakları idari işler yönetiminde görev alan işveren vekili olarak sizin bu planı muhakkak kendi kişisel dosyalarınızda bulundurmanızı tavsiye ederim. Yangın önemli ve acil tehlikelerden bir tanesidir. Yangınla ilgili tedbirlerin alınmasında işletmenizin boyutuna bağlı olarak acil durum ekiplerinde muhakkak yangın müdahale ve acil önlem ekiplerini kurmanız beklenecektir. Bu ekiplerde görev almayacak olan personelin de eğitilmesi yine de önem arz eden bir konudur. Çoğunlukla işverenler işletmelerde acil durum ekiplerinde görev alan çalışanlarını bu konuda eğiterek sorumluluktan kurtulduğunu düşünmektedir. Ama unutmayın ki İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu işverene çalışanların olası risk, risklerden korunması için gerekli önlemleri fennin ve ilmin gerektirdiği bütün tedbirleri alması gerektirdiğini beklemektedir. Bu bağlamda işletmenizde bir sprinkler yangın söndürme sistemi olmasa dahi bütün çalışanlarınızın en azından bir altı kilogramlık kuru kimyevi toz yangın tüpü kullanmasını öğretmeniz sizden beklenen konulardan bir tanesi olacaktır. Veya işi, çalışanlarınızın soğuk havalarda kazan dairelerinde özellikle gece vardiyalarında konaklamamasını sağlamak, doğalgaz tesisatı olan alanlarda doğalgaz ana besleme istasyonlarının kilit altında tutulması ve bunların sorumlu personel tarafından kontrol altında tutması da beklenen elzem koşullardan olacaktır.
Buna yanı sıra sınırlandırıcı tedbirlerle ilgili de tedbirleri her ne kadar bunu iş güvenliği profesyonelleri takip etse de sizlerin de insan kaynakları ve idaresel yönetici olarak bu konularda bir taraf olmanız, bunlarla beraber sizin de bir haberdar olmanız beklenen koşullardandır. Patlama özellikle çok tehlikeli işletmelerde ve çok tehlikeli kimyasallarla çalışan, yanıcı, parlayıcı, patlayıcı kimyasallarla çalışan işletmelerde diğer elzem konulardan bir tanesidir. Patlamadan korunma belgesinin dokümanının hazırlanmasını muhakkak takip edin. Bu konuda profesyonellerden hizmet alın. Patlamadan korunma dokümanında muhakkak hesap olması, patlamadan etkilenecek alanların doğru tanımlanması, zon sıfır, zon bir, zon iki gibi kavramlardan bir haber olmanız sizin de faydanıza olacaktır. Sınırlandırıcı tedbirler anlamında alarm kontrol sisteminin kurulması, alarm haber sisteminin aktif ve çalışır halde bulundurulması yine de işveren vekili olarak sizden beklenen koşullardandır. Deprem artık vazgeçilmeyen bir olgumuz. Özellikle şu günlerde ülkemiz deprem kuşağında farklı şiddetlerde deprem yaşamaktadır. Depremle ilgili tatbikatların en az yılda bir kere yapılması, bu tatbikatların pratik olarak uygulanması, çalışanların deprem anındaki hareket tarzlarını belirleyecek eğitimlerin muhakkak verilmesi ve bunların periyodik olarak tekrarlanması büyük önem arz etmektedir. Deprem sırasında yaşam üçgeninin oluşturulması, deprem sırasında çalışanların kendilerini en yakın koruyucu bir sütrenin arkasına saklamalarıyla ilgili temel eğitimleri vermeniz ciddi bir kazanım olacaktır. Bununla ilgili acil durum müdahale yöntemiyle ilgili bu akış diyagramlarını özellikle ofis kat planlarınızın içerisinde veya çalışanların görebileceği alanlarda asmanızı muhakkak tavsiye ediyorum. Sel ve depremle beraber aynı önlemler konusunda sizin de dikkat etmeniz gereken önemli konulardan biridir. Özellikle sivil savunma alanında değerlendirilen ve sivil savunma uzmanının alanı olarak görülen sabotajlar aslında sizin ciddi bir şekilde etkilenebileceğiniz konulardan bir tanesidir. İşletmenizin herhangi bir şekilde terör olaylarından veya gösterilerdeki oluşabilecek uygunsuz davranışlar sonucunda çalışanlarınızın zarar görmesi hukuk, hukuk e, platformlarında veya kanun koruyucu tarafından iş kazası sayılabilmektedir. Her ne kadar bazı Yargıtay içtihatlarında üçüncü şahısların karıştırmış olduğu ateşli silahlarla yaralanma veya ölüm konuları bazı içtihatlarda iş kazası sayılmasa da genellikle çalışanın mağdur olduğu durumlarda hukuk koruyucu veya yargı sürecindeki profesyoneller yani yargıçlar bu konuları çalışanın lehine iş kazası saymakta ve maddi tazminat önlemleri beklenmektedir. Burada kendiniz için en önemli sınırlandırıcı tedbir olarak sabotaj önleyici tedbirlerle ilgili sivil savunma planının hazırlanması, Kapınızdaki görevli güvenlik kuvvetlerinin bundan haberdar olması ve bununla ilgili tedbirlerin alınması da sizden beklenen koşullar arasındadır. Sabotaj için de acil durum müdahale yöntemi, bu bir gizli bilgi olduğu için bunu özellikle güvenlik birimleriyle beraber İnsan Kaynakları İdari İşler Biriminin özel dosyalarınızda saklamanız, yeri geldiğinde bunların tatbikatlarını yapmanız, iletişim süreçlerinin yönetimi hakkında bilgi sahibi olmanız sizin için büyük avantaj sağlayacaktır. Tabii ki tehlikeli kimyasallarla çalışıyorsanız bununla ilgili tabii ki Çevre Bakanlığı'nın ayrıca yayınlamış olduğu yönetmelikler var. BEKRA denen Büyük Endüstriyel Kazalarında Risk Azaltılması Yönetmeliğini özet bir bilgi olarak bilgi sahibi olmanız, bu süreçlerde yer almanız, bu süreçlerdeki çalışanların eğitimleri ve görevlendirmeyle ilgili bilgi sahibi olmanız ve taraf olmanız size yarın öbür gün karşılaşabileceğiniz idari denetimlerde çok ciddi bir kolaylık sağlayacaktır. Bununla ilgili tedbirleri de okuyabilirsiniz. Her ne kadar istemesek de acil durumlar oluşa gelecektir. Acil durumların oluşmasında tahliyenin oluşturulması, tahliye ekiplerinin kurulması ve tahliyeyi sağlayacak olan ekiplerin eğitimi bizim en önemli sorumluluklarımız arasındadır. Tahliye konusunda özellikle erken tahliye, yüksek riskli alanlar dışında bir güvenli yer belirlenmek, yani toplanma alanlarını belirlemek, bir haberleşme sistemi belirlemek ve uygulamak, bu bağlamda işletmenin genel müdür ya da genel müdür yardımcılarından birinin başkanlık yaptığı bir karargah ekibi, bir acil durum ve tahliye yönetim ekip başkanlığı kurmanızı tavsiye ederim. Ve tabii ki tatbikatlar da burada önem arz edecektir. Tatbikatları kağıt üstünde yapıyor göstermeniz sizi sorumluluktan kurtarmayacaktır. Bunları ciddi bir şekilde planlı olarak iş sağlığı ve güvenliği profesyonelleriyle beraber en az yılda bir kere ciddi bir şekilde yapmanızı, bunları kayıt altına almanızı, görsel materyallerle desteklemenizi, fotoğraflar veya videolarla desteklemenizi tavsiye ederim. Çekmiş olduğunuz fotoğraf ve videolarda tarih kısmının oluşturulması sizin için çok önemli bir kanıt oluşturacaktır. Krokiler, yangın söndürme amaçlı olarak kullanılacak acil durum ekipmanlarının bulunduğu yerler, ilk yardım malzemenin bulunduğu yerler, kaçış yolları, tahliye planları, görevlendirilen çalışanların ad ve soyadlarının yer aldığı listelerin ilgili alanlarda bulunması tavsiye edilir. Örnek bir kat tahliye planı örneği görmektesiniz. Arama, kurtarma ve tahliye ekipleri, ilk yardım ekipleri sizin tanımlı sınıflarınız arasındadır.
Tehlike sınıfınıza bağlı olarak çalışanlarınız arasında az tehlikeli sınıfta bir işletmeyseniz her elli çalışana bir kişi, tehlikeli sınıfta her kırk çalışana bir kişi, çok tehlikeli sınıfta ise her otuz çalışana bir kişi görevlendirmeniz gerekmektedir. Bu ekiplerin görev tanımlarıyla ilgili birazdan size slaytlar göstereceğim. Örnek olarak inşaat sektöründe faaliyet gösteren bir firmada altmış beş kişi çalışmaktadır. İnşaat sektörü çok tehlikeli sınıfta bir işletme olup, yangınla mücadeleyle arama kurtarma tahliye ekiplerinde her otuz çalışana kadar bir kişi, ayrıca ilk yardım ekibi içinde her on çalışana bir kişi görevlendirmesi gerekmektedir. Baktığınız zaman ekibinizde tahliye ve yangın önleme ekiplerinde üçer kişi, ilk yardım ekibinde ise yedi kişinin görevlendirilmesi, yani altmış beş kişi içinde toplam on üç kişiye görev vermeniz gerekmektedir. Yangın mücadele ekiplerinin görevlerini bu gö-, bu ekipte görev alanlara eğitimle vermeniz, bunları tatbikatlar sırasında gözlemlemeniz, tatbikat sonuçlarını kayıt altına almanız sizin denetimlerde sunmanızı bekle-, beklenen evraklar arasında yer almaktadır. Bu konuda slaytlarda detaylı olarak bilgiler verilmekte. Bunların profesyonel eğitimleri gerekli profesyonel kişiler tarafından yapılmaktadır. Bir sonraki konumuza geçmeden önce özetle ilk yardım, tahliye, acil durumların belirlenmesi, acil durumlardan korunması konusunda acil durum hazırlık rehberine uygun olarak acil durum planının hazırlanması, bunun her yıl revize edilmesi sizden beklenen en önemli hukuksal davranış olacaktır. Hepinize bu konuyla ilgili yeterince bilgi sahibi olmanız için farklı kaynaklardan araştırma yapmanızı, farklı profesyonel dinlemenizi tavsiye ederim.